Arkadaşlar merhaba. Bugün şey dışındayız, stüdyo dışındayız. Sevgili Murat Akan'la birlikteyiz. Epeydir kendisiyle röportaj yapamamıştık ama bugün önemli bir söyleşi yapacağız. Daha doğrusu hiç duymadığınız konuda, hiç size konuşmadığım bir konuda konuşacağız bugün. Sevgili Murat'ın soruları var. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk. Evet, uzun süreden beri bu röportajları aksattık, yapamıyoruz. Şimdi ben sizler adına Haluk Hoca'ya bir takım sorular soracağım.
Evet.
Şöyle başlamak istiyorum. Şimdi sürekli konuştuğumuz bir şey var. Diyoruz ki işte 3.
Evet.
Dünya Savaşı olasılığı var. Bir 3. Dünya Savaşı sırasında efendim şu kadar insan ölebilir, şunlar olabilir vesaire filan. Tamam.
Evet.
Varsaydık ki Allah korusun 3. Dünya Savaşı çıktı. Küreselcilerin en büyük projesi ne? Efendim yeni bir küresel düzen kurmak.
Evet.
Savaş bitti. Onu da varsayıyoruz. Peki ne olacak? Nasıl bir, sen bir gelecek bilimci olarak nasıl bir dünya kurulacak? Yani gerçekten dediğimiz gibi distopik bir dünya mı bekliyorsun?
Evet.
İnsanlar bu dünyada nasıl yaşayacak?
Çok doğru. Evet, bir savaşı öngörüyoruz. Bu bir dünya savaşı olabilir, hibrit dünya savaşı olabilir. Bunların hepsini hani umarım yaşamayız ama maalesef öngörülerimiz bu. Fakat ondan sonra ne olacak? Bakın asıl olay oradan sonra başlayacak. Geleceğin dünyasında kontrole yönelik, daha doğrusu kontrole dayalı bir sistem kurulacak. Bunu bütün devletler uygulayacak. Yani otokrat bir düzenin hakim olduğu, otokratların liderliğe soyunduğu bir dünya göreceğiz. Asla hani ortaya çıkıp her hareketi yapmakta özgürsünüz dedikleri bir dünya olmayacak. %100 kontrole dayalı olacak. Bunu da şu açıdan söyleyecekler. Bakın, biz sizin dışarıdaki güvenliğinizi, yaşam güvenliğinizi sağlayacağız.
Can güvenliğinizi.
Can güvenliğinizi, çocuklarınızın güvenliğini sağlayacağımız için bize uymak zorundasınız dedikleri bir düzen başlayacak. %100 kontrole dayalı olan bu düzende ne olacak? Kurallar zinciri olacak. Yani bir takım kurallar ve çok ciddi biçimde hayata uygulanmış, tıpkı Çin'de olduğu gibi. Çin'deki olay bütün dünyaya yayılacak. Bir kere onu söyleyeyim. Bütün devletler uygulayacak.
O FEMA kampları, Çin'deki kamplar bu yeni dünya düzeni için mi hazırlanıyor?
Maalesef öyle. Yani FEMA kampları sadece Çin'de değil, biliyorsun Amerika'da da var. Hatta Trump gelirse sözde kapatacağım demişti. Trump'ın kapatacağı falan yok, kapatmayacak. FEMA kampları insanları kontrol altına alabilmek, gerekiyorsa terbiye etmek, sözün meclisten dışarı tırnak içinde, hani şekle sokmak amacıyla FEMA kampları kullanılacak. Ama şu var, bunlar hani çok rutin gelebilir. Bunu nasıl yapacaklar?
İnsana karşı nasıl yapacaklar diye sorabilirsin. Senin yerine ben sordum. Onda söyle o zaman.
Yok, ben çok daha önemli bir soru soracağım. Söyleyeyim o zaman. Şimdi hani bütün bu savaş dedik, savaşlar oldu, bitti.
Tamam.
Efendim işte küresel akıl ya da o şeytani akıl o savaşı kazandı.
Tamam.
Bir tek dünya devletinden bahsederiz ya, tek dünya devleti.
Evet.
Tek dünya devleti demek bütün sınırların kaldırılması demek mi? Ya da bütün işte insanların mesela o tek noktadan kontrol edilmesine bağlı bir sistem mi, yoksa mesela her ülke eyalet mi olacak? Mesela merkezi, bu yeni dünya düzeninin merkezi neresi? Tek dünya düzeninin, dünya devletinin tek merkezi neresi olacak merkezi?
Şimdi ilk etapta olmayacak Murat. Şimdi ulus devletler büyük ihtimal bu yeni dünya düzeninde galip çıkacak isimler olacak. Bir kere onu söyleyelim. Tamam mı? Ulus devletler bir süre varlığını koruyacak 2060'a kadar. Ama o arada zaman zaman bazı devletler diğer devletlerle birleşecek. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti olarak kalmayıp diğer Türk devletleriyle birleşip hani Büyük Türkiye ne der, nasıl diyelim ona? Büyük Türk İmparatorluğu demeyeyim de çok daha büyük bir alanı kaplayacak. Yani normal sınırlar kalkacak.
Bir imparatorluk mu?
Bunun öyle diyelim. Tamam mı? Yani biz bugün bunu nasıl görüyoruz? İşte vizeler kalkıyor, hani kimlikte geçişler falan var ya, öyle düşün. Avrupa Birliği gibi düşün. Avrupa Birliği gelecekteki yeni dünya düzeninin ilk adımıydı zaten. Şimdi bunu Türkiye üzerinden düşün. Türkiye'den de Asya'nın ortasına kadar uzanacak. Örnek veriyorum. Japonya'nınki başka yere, Çin'inki başka yere kadar uzanacak. 2060'tan sonra belki dünya devletleri karar verecek. Ama olay şu. Kontrolü nasıl sağlayacaklar?
Devam edelim.
Şimdi kontrolü sağlamakla ilgili ciddi bir problem olacak. Onu da Elon Musk'a artık dua mı ederler? Yoksa Elon Musk'ı bir hani oyuncak olarak öne mi sürdüler bilemem. Ama çipler devreye girecek. Bakın, çipsiz bir dünya düşünemiyorum. Geleceğin dünyası çipli olacak.
Kontrolü onun üzerinde yapacaklar.
Kontrol çipler üzerine, çipler üzerinden kontrol edilebilen bir insanlık olacak. Yani beyne yerleştirilen çiple hacklenebilir insan modeli dünyaya gelmiş olacak. Bakın, daha 2 gün önce Elon Musk dedi ki işte bunu bütün dünyaya yayacağız. 25-30 bin dolar dediğime bakmayın, fiyatı düşüreceğim. Aslında bedava olacak bir süre sonra ve bunu da sağlık gerekçesiyle yapacaklar. Beyne çip yerleştirilecek ve birçok aile de isteyecek Murat. Bak, birçok aile benim çocuğuma çip yerleştirin diyecek. Neden biliyor musun? Bir anda bütün bilgilere bir yıl içinde, belki 2 yıl içinde, bilemiyorum nasıl yapacaklar.
Yayılacak, bilgiler oraya inecek. Yani eski ders çalışma, okul sistemi kalkacak. Onun yerine müthiş bir şey. Yukarıdan vahiy gibi tövbe haşa da beyne yükleme yapacaklar.
Beyne yükleme yapacaklar.
Neden? İşte burada asıl sorun, güzellik burada onlar açısından. Çünkü öğretmenler insan. Tamam mı? Okullarda ne dersen de bir süre sonra kendi fikrini aşılıyordu. Ve dolayısıyla çocuklar farklı fikirlere kapılıyordu. Ama çip olayında direkt olarak o beyne hükmediyorsun. O bilgileri indiriyorsun. O bilgilerin dışına çıkmalarını engelliyorsun.
Zihin işgali.
Ya, bitti.
Peki güzel anlattın da şimdi bazıları da şöyle diyor.
Zihinler ele geçirilecek. Tamam.
Ya diyor benim çocuğuma çipi taksınlar ya da kendime de taksınlar istiyorlar biliyorsun.
Evet istiyorlar.
Diyor ki ben eğer hasta olduğumda buradan rahatlıkla tespit edebilsinler. İki, ben çocuk kaybolduğunda rahatlıkla bulabilsinler. Üç, çocuklar mesela İngilizce öğrenmekte zorlanıyor ya da başka bir dil öğrenmekte zorlanıyor.
Tamam.
Daha çok dil öğrensinler, çabuk öğrensinler. Üç, yine diyorlar işte hastalıklara karşı kısa tedavisi, çabuk tedavi olsunlar. Şimdi
Bunların hepsi olacak Murat. Bak.
kötülük nerede?
Bunların hepsi olacak. Senin bir lafın var.
Kötü yanı nerede?
Senin bir lafın var. Hani küreselciler dört yanlışın yanına ya nasıldı ha?
Her yanlışın yanına bir doğruyu ekliyorlar.
Ha, bir doğruyu ekliyorlar.
Bütün propagandayı da o doğru üzerinden yapıyor.
Böylelikle bütün doğru üzerinden yaparak o yanlışları doğru hale getiriyorlar. Dolayısıyla bunların hepsini yapacaklar. Yapacaklar ama gerektiğinde kullanmak için. Yani mesela sen zararlı bir varlıksın yönetim için. O çipe rağmen zararlı faaliyetlerde mi bulunuyorsun? Sana herhangi bir sağlık problemi yaşadığında algılayamadık diyecekler. Ölmeni bekleyecekler. Örnek bu insani tarafı. Peki ceza sistemi nasıl olacak? Onu da söyleyeyim. İşte hem bunlar için bayıldıkları sistem bu yani. Bütün ne diyeyim otokratları. Çünkü burada asker kullanmayacak. Polis yok. Yani bir yerde atıyorum aykırı düşünceler var. Hani sistemi yıkmak istiyor falan. Sadece bir tek tuşla o beyine giden, yani beyindeki o çipi harekete geçirmek, daha doğrusu insanı arayüz olarak kullanma modeli. Bak, insan arayüz olacak. Sorun o. Arayüz dediğimiz telefon. Mesela şu anda biz arayüz olarak ne kullanıyoruz? Telefonu kullanıyoruz. Telefonun da arayüzü var, tamam mı? Hepsinin bir arayüzü var ya, bütün her şeyi insanda topluyor. Peki telefon kendi kendine patladığı zamanları unutma. Şeydekini saymıyorum, Lübnan'dakini. Dıştan müdahaleyle. Dıştan müdahaleyle senin beynini de patlatabilecekler. Ne yapacak? Aşırı yüklemeyle kızdığı zaman beynin yanacak, kafan yanacak, yok olup gideceksin. Yani seni tek tuşla öldürebilecekler. Ve dolayısıyla bütün köleleştirilmiş yeni bir dünya düzeni geliyor. Bak çok açık konuşuyorum.
O eski günlerde anlatılanların hepsi hikaye oldu artık.
O zaman bir soru daha sorayım şöyle.
Bu kadar.
Şimdi kullanmış olduğumuz telefonlar bir müddet sonra kalkacak. Çip taktıklarına göre her şey arayüz kendimiz olacak.
Kalkacak. Arayüz biziz. Tabii telefon biziz. Yani evet.
Yani alıcı verici insan olacak bir.
Biziz.
İki, o zaman soru şu. Şimdi bu kadar çalışma yapıyorlar yeryüzünde.
Tamam.
Elon Musk'ın bir projesi var. Mars projesi var değil mi?
Var.
Şimdi bir gelecek bilimci olarak gelecektekileri işte tahmin etme yeteneğine sahip olduğunu biliyorum. Ama insanlar mesela bu Mars çalışmalarına ütopya diyor. İşte hiç kimse Mars'a gidemez, uzay duvarını aşamaz gibi tartışmalar var. Ama ben her zaman fikrim şu. Eğer böyle bir şey olsa, yani imkansız olsa Elon Musk milyar dolarlarını oraya harcamaz.
Yani.
Ve Elon Musk değil, esasında Pentagon yapıyor, NASA yapıyor bunu.
Tabii ki.
O sadece bir araç.
Pentagon'un arkasındaki aileler yapıyor diye finansörler.
Peki, evet, peki bu Mars projesi gerçekleştiğinde buraya seçkin insanları mı taşıyacaklar? Yani yeni bir gelecekten bahsediyorsun ya şimdi, hani yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Orası da ayrıcalıklı insanların yaşadığı bir alan mı olacak?
Şimdi sorun 3 aşamalı oldu. Ben de 3 aşamalı cevap vereceğim. İlk aşamadan başlıyorum. Şimdi ilk aşama için unutmayalım, Stephen Hawking'in bir açıklaması vardı. Ölmeden evvel 2018 yılında hatırlıyorum. Dedi ki dünya eninde sonunda patlayacak, yanarak patlayacak ve korkarım buna insan sebep olacak. Bu nedenle insanların acilen başka bir dünyada, başka bir gezegende koloni kurması şart. Bunu Stephen Hawking gibi bir adam söyledi. Bunun da dedi yolu ilk etapta Mars'tan geçiyor. Yani bunu Elon Musk'tan önce o söyledi. Yani Elon Musk'ın projesi vardı ama hani Stephen Hawking'e göre insan orada yaşayabilir. Çünkü aksi takdirde insan ırkı dünyayla yok olacak dedi. Bu bir. İki, Elon Musk'ın projesi hayal değil. Kurmaya çalışıyor ama seçilmiş insanlarla. Seçilmiş insan derken gelip belki de seni seçmeyecek. Adam bir, unutma, teklifte bulundu bir yere. Benim spermim karşılığında hani gidecek olan dedi astronotlar benim spermimi de götürecek. Oradan üreme yapılacak. Yani kendi türlerinden, kendi kanatlarından, kendi gen hatlarından oluşan yeni bir insan ırkı istiyorlar.
Özel bir ırk.
Yani açıkçası bizlere ya da Asya'da, Afrika'da yaşayanları ikinci, üçüncü sınıf varlık olarak görüyorlar. O yüzden ikinci, üçüncü sınıf varlıklar onların gözünde hamam böceği. Hamam böceklerini yok etmek istiyorlar. Bu kadar basit.
İşte önemli bir noktaya temas ettin. Şimdi geldik.
Tamam.
Onu soracağım. O da şu. Tamam, bunlar insanı işte alıcı verici durumuna getiriyor. Yani insan bir nevi esasında makinalaşıyor.
Evet.
Şimdi zaten transhümanizm dediğimiz şey şu.
Evet.
İnsanın makinalaşması ya da makinenin insanlaşması.
Doğru.
İnsanı makine haline getirdiler çiplerle.
Evet.
İşte şöyle bir şey olabilir mi? Ya her zaman konuştukları dünya nüfusunun azaltılması. Bu çiplerle madem bizim sağlığımızı kontrol edebiliyorlar, madem bizim her türlü sağlık sorununu oradan tespit ediyor biliyorlarsa, Bunu aynı zamanda durdurup, beynin fonksiyonlarını durdurup insanı öldüremezler mi?
Evet. İşte onu anlattım. Yani biraz önce isterse seni yakarak arayüz olduğun için hani nasıl telefonda bir uygulamaya aşırı yük verildiğinde patlatıyor telefonun pilini. İnsanın beynini patlatabilecekler. Bu bir. Ha, daha kibar yönden hani öldürebileceklerse onu da yapacaklar Murat. Yani bak o çip beynine girdiği an sana her şeyi yapma gücüne kavuşacaklar. Olay şu. Kendileri yeni firavunlar olarak, sahte tanrılar olarak orada oturacak ve senin ne zaman öleceğine bile karar verecekler. Maalesef, maalesef böyle bir dünyaya doğru gidiyoruz. Çünkü unutma, geçen gün bir generalle bir hani generalimiz vardı. Onunla da sohbet ettiğimizde dünya nüfusunu 1 milyona düşürmek istiyorlar demişti. Hatırlıyor musun? Düşürüyorlar. Bu kadar yani.
Şimdi bizi dinleyenler şöyle bir soru akıllarına şöyle bir soru gelebilir mi? Ya siz kafayı mı yediniz? <laughs> En çok hani bazen diyorlar ya.
Doğru.
Şimdi çünkü gelecekten bahsediyorsunuz ve dolayısıyla çok uç noktada bir fikirler bunlar geleceğe dair.
Tabii.
Olmayacak anlamına gelmez ama şimdi normal hayatını yaşayan bir kişi zaman zaman hani diyor ya, ya siz kafayı mı yediniz?
Öyle diyorlar.
Nasıl bir cevap vereceğiz?
Ya Murat, şimdi onlara cevap vermiyoruz. Artık sen de vermiyorsun. Ben de her ne kadar bu soruyu sordun ama bazen susma hakkımızı kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz biliyor musunuz? Çünkü bu çok hani ne derler? Galile miydi? Güneş dünyanın etrafında dönüyor'a karşı çıkmıştı. <coughs> Ne oldu?
Dünya yuvarlak demiştim.
Dünya yuvarlak, aynı zamanda da dünya güneşin etrafında dönüyor dediği için ölüme mahkum edildi. Sonra vazgeçtim, yanılmışım dedi. Tamam mı? Yani biz yanılmışım dememek için ha tamam biz bunları kendi görüşümüz olarak ortaya atıyoruz. Tutarsa tutar deyip susuyoruz. Yani şöyle bir şey var. Tabii ki insanlar şu an bu anlattıklarımız insanları korkutuyor ama gelecekteki insanlar korkmayacak. Kendilerini güvende hissettikleri için o yönetime kölelik biçiminde, bak bir köle gibi bağlı olacaklar. Tıpkı filmlerdeki gibi. Bağlı olmayanlar asi ilan edilecek. Onların kafasındaki çipleri belki ki ameliyatta çıkartacaklar. Zaten o yönetim onu fark ettiği için fiili anlamda, hani gerçek anlamda ölüme mahkum edilecek. Hani evlerinde öldürmeye çalışacaklar falan. Ne yazık ki o bilim kurgu gerçek olacak. Bilim kurgular. Yani ben Zaman Makinesi vardı. Zaman Makinesi diye bir kitap. Ta 1900'lü yılların başında çıkmış olan bir kitap. Ve orada şöyle bir şey var. Anlatılıyordu. İki tür insan olacak. Birisi yer altına saklanmış, ilkelleşmiş. Diğeri de son derece gelişmiş bir yerde yaşayan azınlık. Azınlık yer altında yaşayanlardan korkuyor çünkü yer altında yaşayanlar yemek bulamadıkları için kendi cinsini yemeye başlamışlar. En lezzetli olanlar da üstte yaşayan aristokratlar. Tamam mı? Öyle bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yani bir taraftan da şehirlerin dışına atılmış, Hani hamam böceği gibi yaşayan, hastalıklarla zorluklar arasında kıvranan bir ırk oluşacak ve bunların hani imha edilmeye çalışılacak büyük olasılıkla yeni silah sistemleriyle, yani imha etme durumları da var. Kasıtlı olarak orada da tutabilirler ve şöyle derler oradaki beyaz yakalılara: bak, eğer bizim sistemin dışına çıkarsan seni onlara veririz. Onlar gibi olursun. Seni şehrin dışına çıkarırız deyip mahvedecekler. Murat, teşekkür ediyorum.
Şimdi yok, teşekkür etmem. Son bir soru sorayım.
Etme. <laughs>
Şimdi bir araya geldiğimizde insanlar diyor ya 15 dakikalık için mi bizi getirdiniz buraya?
Evet.
Bak şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam. 17 dakikaya çıkalım.
Son soru ama son soru.
Tamam.
Anlattın Mars projesini, gelecek projesini. Ya Türkiye ne olacak? Yani Türkiye bu yeni küresel sistemin neresinde olacak? Yani onu da kısaca.
Aa, şimdi olay o.
Şimdi <laughs> olay, asıl olay bu. Olay o değil, asıl olay bu.
Şimdi olay şu. Bak şu anki hani yönetim biçimlerine, insanlara hani baktığın zaman olmaz diyoruz ama gelecekte olmaz diyemezsin. Çünkü gelecekte zihinler de değişecek. Yani gelecekteki bu topraklardaki yönetimde yer alan kişilerin bu sistemin dışına çıkıp çıkmayacağını bilemiyoruz. Ha, şimdi ben bu ülkenin gelecek yöneticisi olsam gelecekte ben bu sistemi uygularım. Neden? Çünkü %100 kontrol sağlıyor bana. Yani atıyorum A şehrinde, B şehrinde
Güvenlik sunuyor. Evrensel temel gelir sunuyor.
saldıran var mı, terör var mı? Yok. Zaten kim terörist olma ihtimali varsa öldürün diyorum. Tek tuşa basıp öldürüyorum. Tamam mı? Elimine ediyorum. Yani azaltıyorum. Dolayısıyla
Sisteme ne kadar uyarsan o kadar rahat yaşarsın.
bu kadar basit. Ha bunun son
Türkiye'de buna itiraz etmez diyorsun.
edeceğini düşünmüyorum. Hatta son olarak şöyle anlatayım Murat. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak denen sözler 2020'de söylendi. Onun dışında en üst düzeyden dendi ki yeni dünya düzeninde biz de varız. Ve bunun da hani en büyük şeyi, önemli adımı yapay zeka, yapay zeka ile işbirliği. Yani demek ki karşı çıkılmıyor. Yani gelecekte de karşı çıkılacağını düşünmüyorum. Çünkü geleceğin yönetimi bu olacak. Bak filmlerdeki gibi olacak. Peki gelecekte savaşlar nasıl olacak? Yani o konuda çok konuşmak istemesem de büyük olasılıkla eğer hala direnmeyi başarmışlarsa o filmlerdeki gibi elitlerle büyük hani çok altlarda kalan, yokluk içinde yaşayan kitleler arasında bir savaş olacak ama ben çok böyle savaş olacağını düşünmüyorum. O kadar üstün teknolojik silahlara sahip olan elitlerin çok da buna meydan vereceğini düşünmüyorum. Ama bak gene söylüyorum. O dönemde yaşayacak olan kimse korkmasın.
Beyaz yakalıların mutlu olacağını biliyorum. Çünkü sisteme uyup paralarını değil de rahat, konforlu hayatlarını sürdürecekler ki robot hizmetçiler, işte robot taksiler, yani elini hiçbir şeye değmeden böyle yan gelip yatan bir insan türü oluşacak.
Benim sorularım bu kadar.
Yani teşekkür ediyorum. Hani gelecekteki son insan türü çok rahatına düşkün olan elitlerin beyaz yakalıları olacak. Bir de hiçbir şey olmayanlar olacak. Hiçbir şey olmayanları da zaman içinde eritmeyi düşünüyorlar. Zaten yeni koloniler kurulacak. Belki ileride dünya koloni gibi kalacak, kasaba gibi. Bilemiyoruz. Teşekkür ederim Burak.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın arkadaşlar. Çok değişik oldu bu sefer ama konuşmak zorundaydık.